Arkadaşlar merhaba. 15 Kasım Çarşamba saat 10.06. Dün uçuramadım. İşim vardı. Ankara'ya gitmiştim. Bugün kaldırayım bakalım. Bir gün yattı. Yani amaç şimdi antrenman olsun yani. Başka bir şey değil. Bakalım bugün ne yapacak. Kalk kızım. İyi, yine bir 8-10 takla mı? Öyle bir şey kalktı. 10.07 altta kuş attım, 7'de kuşları çıkarttım. Yoksa çok uçuyor ya. En son pazartesi uçurdum. 3 saat 10 dakika uçtu. Kuşları hemen çıkardım mı? Uçumu kısaltsın. Aslında kuşları içinden kaldıracağım ama iki kere yoklamayınca kalkmıyor kuşların içinden. O da kuşu bozacak diye şey yaptım yani. Kuşsuz atıyorum. Hemen de kuşu çıkarttım altına. Aferin kızıma. Aferin. Vallahi saymadım yine taklayı. Ama mesafe metrajı iyi, süper. 4 metre falan aldı yine. Veya 5 metreden aldı. Ama iyi yani. Aferin. Vallahi bugün 10 gün mü oldu, 12 gün mü oldu işte tek uçalı. Hep genelde hedef dışında şey yapıyor, patlıyor. Ama metraj aynı. Takla daha fazla. Evde çok sık yakalamaya başladı hedefi. Bakalım bugünlerden sonra işte bir şeyler yapacak. Bugünlerden sonra bir şeyler yapmasını bekliyor hedefe.
Kuş yine havada patladı ya. Yanına kuş kalktı. Arkadaş ayağını kesen kalkıyor. Ben kuşçu olamam ya. Vallahi kuşçu olamam ya. Sen de kalk. Sen de kalk yavrum hadi. Ben bir kuş kalktım, iki kuş kalkmış yanına. İn la in in in. İn, Allah belanı vermesin, in. O indi.
Evine gidecek ya. Öğretmenler evine hem yemeğini de yiyin orada.
Aferin la. Girdiğine göremedim ama. İn. O da indi. Kaldı Arap. Arap da 1,5 saate geçti. 1.45 oldu. Aferin. Ya neye kalkan ki ya? Allah Allah. Oynamadı hala. Aferin.
Aferin. Tam 2 saat oldu. Video 5 dakikaya geçti artık. İkiye mi bölerim videoyu, ne yaparım bilmiyorum. İkiye bölüp paylaşabilirim. Aferin. Bu da iniş arkadaşlar. 2 saat 10 dakika havada kalmış. Herkese hayırlı günler.